Barış sonradan haklı olur.
Orada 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 bak sana bir şey söyleyeceğim.
Sen ne yaparsın böyle bir durumda?
Ben az önceki sohbetinizde Adem'den bahsettiniz ya.
Hı hı.
Adem de Barış kalitesinde bir yarışmacıydı. Ama ona biri atak yaptığı zaman karşısına çıkıyordu. Ne diyorsun kardeşim diyordu.
Bir raconu vardı yani, aynen.
Doğru mu? Tabii orada tek Barış'ta tek eksik gördüğüm şey o.
Hı hı.
Hani dışarıdan gelen oğlum bir cevap ver, bir gider yap, işte yapı yok. Aslında var. Onu da gösterdi Yasin'de ama yapmak istemiyor. Çocuk hani o işin içine girmek istemiyor anladığım kadarıyla. Yani o kavgadır, dövüştür, ittirmedir.
O geber
Yani yapı olarak, yapı olarak herhalde o şart.
Yok, o kadar değil.
O zaten o da olsa Real Madrid'de oynar.
Yok yok şey. Ben o magazin magazin programlarına falan filan da çıkmış. Çocuk öyle bir yapıda bir çocuk.
Yok yok.
Hiç öyle değil yani.
Şimdi Hakan'cığım bak.
Oynuyor falan filan diyorlar ya, hiç öyle oynama,
Yok.
Ben sana kilidi anlatacağım Hakan'cığım.
oynama zıplama değil.
Bak Saracchi tekliyor abi. Mariano yaşlandı.
Kim onlar?
Biliyorsun Belhanda'yı oradan almamız lazım. Falcao güzel. <laughs> Tamam kadroyu biraz bak sağ açık sol açık tamamladık mı Galatasaray büyük şampiyon. Rahat ol.
İnşallah inşallah vallahi biz bence
İnşallah. Aslan Galatasaraylıdır Hakan.
Ay uykum geldi la, bir saatte olmadı mı?
aa, her zaman ya.
Kaç saat oldu?
Oldu oldu. Bir saat dolmadı mı? Öyle biliyorsun ki millet diyecek ki bunlar şey ya bir, bir saat şeyimiz var. Ya bir saat dolmuş.
Hayır abi, bir saat olunca Instagram kapatıyor direkt.
Aa kendi kapanıyor. Tamam, son soruyu son
Saat kaç dakika?
Bay bay.
soruyu iki dakikamız var.
Kaç dakika?
Saat bence.
Son soruyu soruyorum o zaman.
Bay bay diyelim diye dedim.
Hazır mısın? Evet. Ee, şampiyon olsa üzülürüm diyeceğiniz kişi var mı?
Ay Mert tabii ki.
Mert, Okan?
Olamaz gerçi de.
Vallahi şampiyonun üzülürüm dediği ben de aynı yerdeyim.
Aynı yerdesin. Tamam. Bir saat.
Yani çok az e, aynı yerlerdeyiz. Bak aynı yerlerdeyiz <laughs>
Aynen.
Ya ünlülerden, ünlülerden Aycan hariç kim olsa yani haklı değil derim.
burada.
Öbür taraf daha bize yakın ya. Hep Kızılderilileri tuttuk abi çocukluktan beri.
Evet, doğru. Aynen. Pazartesi ya da salı inşallah şunu Hira ile kavuşturacağım.
Ay ama ne olur bu çok önemli. Sizi seviyoruz.
Tamam tamam.
Biz de sizi çok
Üçü öpüyoruz.
Biz de çok öpüyoruz.
sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın. Biz şu an böyleyiz işte. Hanımefendi uyuyor. İşte biz de buradan takip ediyoruz. Ne yapalım?
Abi biz bir sene sonra o öğlen uykuları da kalmayacak.
Vallahi.
Esas o zaman işte. Güzel oluyor her şey. Merak etme, korkmayın.
Evet evet çok şükür.
İyi hadi bakalım canım.
İzleyen herkese selamlar.
Evet, izleyen herkese tekrar selamlar. Okan'cığım öpüyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Hayırlı Ramazanlar.
Size iyi sahurlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Sahurlar.
Sağ ol canım.
Çok sağ olun canım.
Bay bay.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Güzel.